Adam resmen oğluna paşa diyor.
Yok canım.
Vallahi bak. Bayağı paşa diyor yani. Ya şimdi ben bu adamla ne konuşayım? Ben bu adama ne anlatayım? Ne anlatayım yani? Sinir oldum.
Yok haklısın yani. Boş ver yani. Yani yapacağım bir şey yok çünkü. Anladın mı?
Sen de haklısın. Aa. Tayfun değil mi o?
Evet ben çağırdım. Da e, Tayfun'un çocuğu mu vardı?
Evet.
Bekar demiştin ama.
Karısı vefat etmiş.
Aa yazık.
Merhaba.
Hoş geldin Tayfun'cum.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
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 Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Buyurun.
Çok bekletmedik umarım.
Yok.
Biz de sohbet ediyorduk zaten.
Ben Ela'yı giydirirken biraz oyalandım.
Ben kendim giyindim bir kere.
Oho. <laughs> Ya e, biz siparişi vermek için sizi bekledik. Hemen verelim mi?
Verelim abi, çok acıktım ben.
Tamam.
Kızım, sanki daha önce hiç balık yememiş gibisin.
Ay karışma sen babası ya. Biz gayet iyiyiz değil mi tatlım?
Hı hı.
Hı.
Siz çok uzun zaman önce tanıştınız Demet'le galiba değil mi?
Tabii canım.
Evet, çok gençtik, toyduk.
Vallahi ben hala gencim Tayfuncuğum, kusura bakma.
Evet, evet, onu demek istemedim.
<laughs> Ya şaka yaptım. Ciddiye alıyor. <laughs>
Biz de Cihan'la çok eskiden bir tanışıyorduk değil mi?
Hı hı. Ve hala genciz. İyi ki geldiniz.
Ben bir şey merak ediyorum. Bu kaptanlık nereden geliyor? Yani çocukluktan falan mı?
Evet, evet. Çocukluğumdan beri ben hiç başka bir meslek düşünmedim.
Ne hoş.
Oyun odasına gidelim mi baba?
Gidelim kuzum, kalk. Müsaadenizle. Gel bakalım.
Bir türlü konuşamadık seninle.
Neyi?
Yani nasıl gidiyor? Durumlar ne? Zeynep nasıl? Yani yolunda mı her şey?
Yolunda.
Ee, bir ara seni içeriden kurtaramayacağız diye bayağı korktum. Endişelendim.
Sahi mi?
Ee, yani kolay değil.
Geçti gitti işte.
Sen ve Zeynep benim için çok değerlisiniz biliyorsun değil mi?
Demet teyze benim tuvalete gitmem lazım.
Tamam tatlım. Gidelim. Hı. Ee, müsaadenizle biz tuvalete gidip geliyoruz. Gel bakalım. Gel, gel, gel.
Ne güzel anlaşıyorlar. <laughs> Yani Demet bayağı ilgili.
Evet evet öyle.
Yani yanlış anlamayın ama neredeyse annesi gibi diyeceğim.
Yok canım, niye yanlış anlayayım?
Yani ne bileyim böyle dışarıdan bakılsa şimdi bilmeyen biri için annesi zanneder değil mi Can?
Tülin.
Efendim?
Yemeğiniz soğudu.
Gel bakalım. Gel. Sen şimdi ellerini yıka, tamam mı?
Tamam.
Ben geliyorum şimdi. Bekle ama beni burada, tamam mı? Bir yere gitme. Hı.
Ela, Ela.
Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve knockout. <clears throat> Şimdi kulaklarını aç ve beni çok iyi dinle.
Ela? Ela? Ah be kızım bekle dedim ya ya. Ela? Ela? Ela buraya gelmedi mi?
Senin yanında değil miydi?
Yani yanımdaydı. Bir anda kayboldu. Sonra ben de buraya geldi zannettim ama.
Durun canım hemen panik olmayın. Yani e, çocuktur neticesinde. Oyun odasına gitmiştir belki. Dur bakalım biz de hadi.
Ela! Ela!
Levo, çocuklara söyle on beş dakika içinde hazır olsunlar. Gece uzun olacak, ona göre hazırlansınlar, tamam mı? Abiniz yine nefis bir plan yaptı. Üstelik bu sefer yemimiz de var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.